Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kalan fotoğrafımı değiştirdim. Haberiniz olsun. Şimdi sizinle bunu deneyelim bir. Bakalım, bakalım, bakalım ya da bakalım. Evet. O yükleniyor. Yani valla bu oyun ne desem 7 yaş üzeri için uygun. Bu iyi mi? Yani ya. En iyi hangi şey işe yarıyor? Şuradan arkadaşlar. Boyumuz küçük. Şu an bir tur var. Ben buraları atlayayım. Arkadaşlar az önce videoyu durdurarak unutmuşum. Şimdi neyse. Zaten çok da önemli bir oyun değil. Tur başlamıştı alt tarafı. Arkadaşlar gemimizi inşaat edelim. Benim bir gemi tasarımım var. Olur mu ki ne? Şöyle falan.
Çamaşır makinesinde çamaşır mı var? Saat gürültü oldu benim. He?
Arkadaşlar bir saniye. Başlattım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ah, araba, araba, araba. Aa, ara, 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 ara. Araba, araba, araba. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Beni de içeriye al. Beni de. Lan alsana beni de. Nasıl nasıl? Adam valla bayağı gelişmiş. Bu sanırım benim takipçim. <laughs> Takipçi yolda kaza yaptı.
Aa, gemi inşaat edelim. <laughs> Ay ay Allah. 3 havai fişek mi? Oo yo yo yo. Kemal coşuyor. Kemal coşuyor. Kanepe lan kanepe. Kim bilir böyle nereye kadar gideceğiz. Arkadaşlar ben burayı atlayayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce takipçimle gittik ama bir yerde ben öldüm. Neyse ya. He, kendi teknemizi yapacağız. Benim aklımda bir plan var. Ama o kadar da korumalı bir şey değil. Lan. Hı. Nasıl ya, dur. Hatırlayayım bir. Evet. Şunda evet. Evet şöyle. Arkadaşlar şu an seviyemize göre biraz zor olabilir. Yani şaşmıyorum. Nasıl olacak ya? Öne de şöyle bir koruma koyalım. Unuttum arkadaşlar. Aklımdakini bulursam size yaparım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben götüreceğim birazdan, beklesin. Demlenmesini bekliyorum. Söyle getirecek, annem getirecek.
Bekle.
5 dakika mı?
Bekle bekle. Arkadaşlar valla ben bu evde neden bir video çekemiyorum ya.
Ulan yayınlamaya utanıyorum anasını satayım. Şöyle. Ortasına da bir tane havai fişek. Tamamdır arkadaşlar, hemen şöyle koltuğumuzu koyalım. Arkadan da yönlendirmek için bir tane şöyle koyduk motor. Şöyle onu da şöyle. Bunu da şöyle. Bunda denge bozulur. Oturalım şuraya, oturabilirsek. Tövbe estağfurullah, koltuğu koyduğum yere bak. Otur lan. Seni şöyle alalım o zaman.
Çok kişi mağdur olmuş ya. O yüzden bir şey yapmak zorundalar çünkü.
Arkadaşlar, siz sadece beni dinleyin.
Hasan, yeni hesap açtım. Yeni hesabım bile 5 dakikada 160 tane takipçisi olmuş.
Dun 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 dun. Oy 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 oy, karşımıza neler çıkıyor? Hayal mi görüyorum ben? Arkadaşlar bak, bu oyunda birisine güvenirseniz başınıza gelen şey bu olur. Yani birine güvenirseniz, bir de bu oyunun ayarlarına güvenirseniz yandınız yani. Onu en baştan söyleyeyim. Yoksa oyuna girince siz cinnet krizi geçirebilirsiniz. Ben zaten az kaldı. Geçireceğim de sabrediyorum. Şöyle. Onun korumasını ben şimdiden düşündüm arkadaşlar. Yani ona takılmayın. Havai fişek. Fişek de
Gamze'ye de söyledim Murat gelsin. Ne kadar çok gelirse o kadar iyi.
Oha! Şaka mısın sen? Bekle. Orada iki blok kalmış. Abi bu oyunda bir şeye güvenmeyeceksiniz ya. Güvenince başınıza gelmeyen kalmıyor. Evet arkadaşlar şöyle koyalım.
Ay ben tamam düğündesin. <laughs> Tamam anladım. <laughs>
Neyse arkadaşlar.
Gel Twitter'dan etkinlik yapacağız diyecektim. Sen düğündesin ama. Neyse geldim.
Neyse arkadaşlar. Bunlara takılmayalım hiç. Evet şimdi şuraya
Twitter'dan etkinliğimiz vardı saat 9'da, gel sen de atlayayım diyecektim ama düğünde olduğunu bilmiyordum.
koltuk yerleştirelim hemen. Koltuk yerleştirelim. Koltuk, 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 koltuk.
Tamam. Hadi bakalım eğlen sen eğlen. Hadi görüşürüz. <laughs>
Hemen. <laughs> Onun üstüne de bir tane de öyle değil lan. Alsın. Da olur o zaman onu. Evet. Ne yapacağımı buldum ben. Şunu şuradan sök. Bunu da şöyle. Tamamdır. Yola çıkmaya hazırız.
Var mı Kemal? Bisküvitlerin hepsini yedin mi?
Anne sus.
Şundan dayına vereyim biraz.
Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza bakalım. Hiç bunlarla ilgilenmeyelim. Şimdi. Buradan nasıl çıkıyorduk ya? Arkadaşlar şu oyunda bilmediğin bir tuşa tıklarsan var ya, yandın oğlum. Yandın. Adam hala şov yapıyor.
Anne birazdan. Arkadaşlar şöyle bir, bu ne ya? Lan! Arkadaşlar benim tepemi tası atmadan şöyle bir. Neyse zaten arkadaşlar sesim geliyor mu? Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.